Çağrı, ne yapıyoruz şimdi?
At çiftliği.
At çiftliği yapıyoruz. Sen onlara evler mi yapıyorsun?
Ben at...
Aa, bak burada kapılar var, şeyler var.
Pencereler falan.
Evet. Ben de bir hayvan mı yapmak istesem acaba? Hı?
Ben atların koşu yerini yapacağım. Koşmak.
Bak burada içinde bir sürü şey var. Bunları yapabilirmişiz.
Evet.
Ondan sonra buradakileri de yapabilirmişiz. Acaba şunu yapmaya çalışsam mı?
Yok.
Neden?
Çünkü at çiftliğinde olmaz.
O büyük bir horoza benziyor. O at çiftliğinde bir tane şey olsun.
Ne? Hayır olmasın.
Ne derler ya? Heykel heykel. Hani biz bir tane şeye gitmiştik.
Hayır, başka heykel yaparım.
Başka heykel mi yapalım? Ama ben bunu çok merak ediyorum. Yapabilecek miyim sence?
Ama o en zoru.
Zor mu?
Yapamazsın. İmkansız onu yapmak.
Öyle mi diyorsun?
Lütfen yapma. Ya.
Ama ben bu ne? Horoz mu? Karga mı?
Bak söyleyeyim.
Karga galiba.
Hayır, ben söyleyeyim.
Söyle.
Hayır, söyleyeyim.
Söyle.
O bir...
Hmm. Ne? O bir ne?
Ne? Ben unuttum. Tavus kuşu.
Bana tavus kuşu mu? Bana biraz karga gibi geldi ya.
Tavus kuşu. Kargaların minnak bacakları olur.
Şu minnak bacakları mı olur?
Hı?
Ama bunu biraz büyük yapmışlar ya, onun için galiba. Şu yeşil çiçeği bir yerde görmüştüm. Ha, şurada. Harika gidiyorum baksana.
Evet.
Önümdeki defterden bakarak yapabiliyorum. Şimdi şuraya bir tane beyaz. Sen neler yaptın? Vay, seninki de çok güzel olmuş. Burada ne var?
At sığacak mı bakayım? At. Sığacak mı? Sığmayacak mı acaba?
Bu bir at çiftliği mi olacak?
Evet. At çiftliğinin ortasına bir de heykel yapıyoruz. Ata hazır.
Biz seninle at çiftliğine gidiyorduk. Nerede gidiyorduk hatırlıyor musun?
Yağla.
Evet.
Yalova'da iki tane at çiftliği vardı değil mi?
Evet. Hatırlıyorum o gittiğimizde çünkü fotoğraf çekmiştik.
Aa evet. O atın adını hatırlıyor musun?
Zeytin.
Evet, getirsene göster arkadaşlarına.
Çok tatlı.
Çok tatlı bir at, evet. Bakın bu Çağrı'nın bindiği minik, neydi bunun adı?
Adı Zeytin.
Tay.
Tay.
Yo, Midilli. Adı Zeytin.
Gidelim.
Çağrı ona binmeyi çok seviyordu.
Hı. Ama burada at çiftliği açılmış.
Hı.
Ona gideceğiz. Ondaki at isimlerini hiçbirini bilmiyorum. Ama burada Karasayası var.
Hı. Ne var?
Kartay.
Karatay mı?
Evet. Burada Doru da vardı.
Aa evet, orada Doru da vardı.
Ama burada Doru ve Karatay var biliyor musun?
Gerçekten ama burada ben at çiftliği olduğunu bilmiyorum. Sen nereden biliyorsun?
Gerçekten mi? Gerçekten var. Ben biliyorum.
Demek öyle. Peki başka neler yapmaktan hoşlanıyorsun Çağrı?
Oyuncak oynamaktan, en çok oyuncak oynamaktan. Çünkü oyunlardan bir sürü şey kuştan kuşa atlıyoruz oyunda.
Hı hı.
Oyunda bir kuştan kuşa atlıyoruz.
Evet, oyun oynamayı sevdiğini biliyorum.
Hem hiç oyunu bırakmıyorum.
Hiç oyunu bırakmıyor musun sence?
Yok. Anne oyun oynuyorum mu?
Böyle mi diyorsun bana?
Evet.
Evet. Şimdi nereye geldim biliyor musun? Gagasını yapacağım.
Hı.
Gagası için şöyle bir parça varmış. Gördün mü onu hiç?
Böyle.
Bana yardım eder misin? Şunu bana bulur musun?
Yapacağım. Sen çek.
Sen de çiftliğini yapıyorsun. Şu mu ya? Hı, değil. Hay Allah, bunların parçaları o kadar küçük ki.
Evet, sen küçük oyuncaklarla oynayın demeseydin.
Hı?
Küçüklerle oynayın demeseydin ama çok seviyorum.
Bakalım bunu nasıl takacakmışız şu şekilde.
Evet, ben biraz size bilmece sormak istiyorum.
Bilmece mi?
Evet.
Harika, dinliyorum.
Evet.
Hı.
Atlarla arkadaşım süt yaparım.
Hı.
İnsanlar içer çıkartır sütü hatta yaparlar.
<laughs> Allah Allah.
Evet.
Çikolatalı süt yaparlar. Ne olabilir ki?
Ay Allah, bulamıyorum. İnek.
Evet. Şimdi radyo küplere, et yiyelim.
Bir tane daha. Wow diyor.
İnsanlara da saldıralım.
Saldırır. Hay Allah. Yoksa ormanların kralı mı bu?
Evet.
Yoksa lion.
Aslan. Aslan evet.
Evet. Başka başka?
Birazdan bilmece sormaya devam edeceğim. Şimdi bilmece sormak durdu.
Ha, durdu mu? Ben de devam ediyoruz.
Evet, boğazım ağrıdı.
Allah Allah. Biraz hasta olduğun için olabilir mi?
Evet.
Peki neden hasta oldun?
Kafası.
Bak.
Anne, evet.
Hı.
Kafasında şöyle bir şey var.
Ama şöyle daha küçük bir şey.
Evet, ama daha küçük.
Şuna benziyor ama değil.
Evet.
Kırmızı bir parça arıyoruz. Buldum.
Hangisi?
Bu. Sen takmak ister misin?
Hı hı.
Hadi tak.
Bana verir misin?
Bir dakika, şunu şöyle çevirsem daha iyi olacak.
Çünkü aynı şekil.
Evet, hadi tak.
Elimmiş. Kafasını çevirebiliyoruz anne.
Evet. Beğendin mi?
Hı hı.
Bakın. Çok güzel oldu. Şimdi ne yapalım?
Şimdi bir hayvan daha yapma göreviniz var.
Bir hayvan daha mı yapalım?
Evet ama görev bu.
Görev mi?
Hı hı.
Bakalım burada başka hangi hayvan var?
Bak bak.
Kurbağa.
Yine kurbağa yapman gerek.
Evet, hadi bakalım. Kurbağa, kurbağa, kurbağa. Atın düştü dostum. Peki o zaman kurbağa da için bana yardım edecek misin?
Evet.
Peki şunu bulacağız önce.
Bundan lazım ben bunun yeşili.
Evet, onun yeşili. Bak şurada biraz var. Ha, ben dün biraz başlamıştım bak. Ama şunların renklerini uydurmuştum. Şunun yeşilini bulabilir misin bana?
Tamam.
Arıyorum, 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 bulamıyorum.
Bu sonrakinde yardım etmeyin.
Etmeyecek misin? Aa, ama yardımsız olmaz.
Ama çit yapacağım.
Peki sen çitini yap.
Kovala yapacağım inekten süt almaları için.
Ne yapacaksın?
Kova. Hey! Zavallı ağacı bırak.
Kime sesleniyorsun?
Ne? Sanırım yine kışın oraya kalmanın imkanı yok.
Hey, acaba bunlardan sen almış olabilir misin?
Yok.
Bana lazım olan parçalardan ne dersin?
Yok.
Şunlar bana lazım olacak. Yeşil bir parça arıyorum. Neredesin yeşil parça? Hı? Görebiliyor musun?
Yok.
Şundan.
Anne bir parça senden gitmiş.
Nereye?
Bak bunun aynası kaybolmuş. Bunun aynası gitmiş. Onun aynası gitmiş.
Bir dakika. Bir dakika anneciğim. Galiba bu biraz hatalı mıymış? Buraya kadar gelmişim. Bunun üstüne bu gerekiyormuş. Görebiliyor musun acaba? Şurada bak.
Hayır. Bir kere bu sahtekar seni.
Sahtekar mı? Şundan lazım bana.
Ondan mı? En zor görevi.
Bak bir tane buldum. Nasıl koyacağız?
3 tane lazım.
Evet, 3 tane lazım.
O için de ben bulayım.
Hadi.
Tek.
1. Diğeri 2 tane lazım. Diğerini görebiliyor musun?
Hı?
Çağrı.
Yok.
Çünkü aramıyorsun bence.
Arıyorum.
Buldum. 2 ay düşürdüm.
Ben de bir buldum. Bir tane buldum.
Ona şu an gerek yokmuş. Sonra şunlar ortaya gelecekmiş. Ve şuraya şunun yeşilini bulacağız. Şu küçük şeyin.
Tamam arıyorum. Hop.
Ne yapıyorsun şu an? Dostum.
Onun bunun küçük eli kafasındaki şey mi?
Aşkım öyle yapmıyorsun ama. Kendine zarar verebilirsin.
Yani
Biz yapmaya devam ediyoruz. Siz de bize neler yaptığınızı yorumlarda yazın. Görüşürüz.
görüşürüz. Hop.